Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte harfli pasta yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Pandispanya kekimiz için 10 adet yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. 1 su bardağı şeker ile sarılarını çırpıyoruz. Hazırlamış olduğum karışıma 1,5 su bardağı nişasta, 1,5 artı 2 yemek kaşığı un, 2 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu kabıma hepsini eledim. Karışımıma ekleyip tekrardan çırpıyoruz. Beyazları da aynı şekilde 1 su bardağı şeker ile çırpıyoruz. Ben şimdi pandispanya kekimin karışımını hazırladım. Bu şekilde iki tepsime ayrı iki eşit parçalarda koyacağım. Pasta kremam için 4 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 adet yumurta, 1 paket krem şanti ve 5 yemek kaşığı un ile 2 yemek kaşığı nişastayı ben bu şekilde eledim. Bunu bu şekilde sütüme ekleyeceğim.
Arkadaşlar benim pandispanyalarım pişti. Ben bu şekilde tezgaha aldım ve yağlı kağıt üzerine koydum. İlk pandispanyamı bu şekilde ben kestim. Şimdi aynı şekilde üstü için tekrardan G harfi yapacağız. Benim pastam bitti. Gayet de çok güzel oldu ve çok şirin bir pasta oldu. Şimdi ben bunun üzerine hem çikolatalardan hem de marshmallowlardan falan koyup süsleyeceğim.